Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Adnan ayranlarıyla fotolar geldi ben de bu fotoları hemen kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonu sonuna kadar izlersiniz şimdilik benden bu kadar olsun hoşça kalın kanalımı izlemede kalın